O zamanlar KPSS falan yok. 3 tane il isteniyor tayinlerde. Şimdi Arifiye o günün şartlarında çok meşhur bir okul. Önemli bir okul. Hep öğretmenlerin çıktığı, mezun olduğu bir okul. Böyle bir okula hiç unutmuyorum. Hasan Pekmezci gayet nazik bir şekilde yok dedi öğretmenim dedi. Bizim imkanlarımız var. Bu akşam bizim dedi misafirimiz olacaksınız dedi. Yeni din dersi öğretmeni atanmış deyince şöyle hafif bir baktı. Elinde kağıt böyle labali. Hiç unutmuyorum bunu ya. Ne bu ya dedi. Bakanlık din derslerini kaldırmaya çalışıyor. Bir de hoca mı göndermiş dedi. Havuza daldırır çıkarır daldırır çıkarır seni. Dövdürüp yine kabul ettiririm falan dedi. Böyle şey olur mu dedim ya. Müdür diyor ki bana ya Mustafa Bey seni çok seviyorum. Çok dürüstsün, iyi bir idarecisin. Sakın selametçi olmayasın falan diyor.
Halim Bey mi?
Halim Bey'le beraber ve Sebahattin Bey'le din dersi öğretmeni oturuyoruz.
Evet.
Bir öğrenci geldi. Hocam dedi siz idareye bir çağırıyorlar dedi. Birçok kararnameyi hazırlayıp koltuğumda büyük bir dosyayla bakanın odasına girdim. İmza ediyor, bakıyor imza ediyor. Seninkine geldi dedi.
Sevgili dostlar merhaba. Arifiye Öğretmen Lisesi mezunu arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle gerçekleştirdiğimiz sohbetlerimizin bir yenisiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü sohbet konuğumuz değerli öğretmenlerimizden Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmenimiz Sayın Mustafa Akyol. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam sohbetimize başlarken öncelikle sizi bir sizin dilinizden yakından tanısak Mustafa Akyol kimdir?
Şimdi öncelikle bizi ziyaret ettiğiniz için, hatırladığınız için çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum sizlere. Efendim ben 1949 İnegöl'ün Hamza Bey köyünde doğdum, büyüdüm. 5. sınıfta öğrenciyken cami imamına Kur'an-ı Kerim okumak üzere gitmeye başladık. Sesimiz biraz ortanın üstünde biraz iyiceydi. Hocamız da biraz bizi popladı. Arada ezan okutturuyor, müezzinlik yaptırıyor. Ya seni İmam Hatip'e gönderelim Mustafa falan.
Söylerdi, derdi. Derken biz de heveslendik. Bursa'da Kapalı Çarşı'nın altında İsmail Hakkı Kur'an Kursu diye bir kurs var. Burası sesi düzgün olan, Kur'an-ı Kerim'i düzgünce okuyan öğrencileri sınavla alıyor. 2 veya 2,5 yılda hafızlık yaptırıyor. Ve ondan sonra İmam Hatip'e gönderip daha sonra da Yüksek İslam'a göndermek suretiyle hizmet veren Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı resmi bir Kur'an kursu.
Evet.
Oraya gitmeye yönlendirdi hocamız. Sınava girdik. Kazandık elhamdülillah. Nasipmiş. 1961'de birinci ayın birinci gününde çok iyi hatırlıyorum. İsmail Hakkı Kur'an kursunda sınavdan sonra oraya kazanıp hafızlığa başlamıştık. Hafızlığı bitiren çocukları İstanbul İmam Hatip'e gönderiyorlardı. Neden? Bursa'da o yıllarda İmam Hatip Lisesi yoktu.
Evet.
İlçelerde falan hiç yoktu. İnegöl'de falan hiç yoktu. O günkü dernek yönetimi İstanbul'a sizi bu sene göndermeyeceğiz, Bursa'ya açacağız falan gibi şeylerle bizi biraz oyaladılar. Açacağız falan derken açamadılar. 63'te. Açamayınca bizi hiç unutmuyorum Osman Gazi Ortaokulu'na verdiler geçici olarak.
Evet.
Bir dönem okuduk. Şubat tatilinde formaliteler tamamlandı. Yıldırım İmam Hatip, Merkez İmam Hatip İsmail Hakkı Tekkesi'nde açıldı. 52 tane öğrenciyle başlamıştık orada. Daha sonra Çekirge'deki bir okulda, daha sonra Yıldırım'daki yeni yapılan okulda falan yıllarımız geçti. Uzatmayayım. Ben bu İsmail Hakkı Kur'an kursunda 61'den 69'a kadar 2 sene hafızlık, 7 senede İmam Hatip olmak üzere 9 sene yurt olarak kaldım. Okula gittim, geldim falan.
Aynı zamanda yani yatılı bir okul vasfındaydı yani.
Yatılı Kur'an kursu.
Evet.
Yatılı Kur'an kursu hala devam ediyor.
İmam Hatip bölümü de hakeza gene yatılı olarak.
Tabii.
Evet.
Ama biz İmam Hatip'in yatılı yurdunda kalmadık. İsmail Hakkı'da hafızlık yapanlar kendi kursta kalıp da okula gidip geldik falan gündüzlü gibi.
Evet.
Mezun olduğumuz zaman köy çocuğuyuz, fakir bir ailenin çocuğuyuz. Böyle yüksek İslamlara falan giremeyiz diye korkuyoruz. Müftülüğe müracaat ettik, imamlık. Sonra bizi hiç unutmuyorum, Gürsu Çarşı Camii'ne beni resmen imam olarak atadılar. 4-5 ay imamlık yaptık. Sonra bir hafta sonu Hamza Bey'deyiz. Arada gelip gidiyoruz falan ama sınavlara girdik. Yüksek İslam sınavı belli değil. Kazandığımız haberi geldi sonra köye. Sevindik falan tabii. İmamlığı bırakıp İzmir Yüksek İslam'a öğrenci olaraktan başladık. Elhamdülillah hiç kesinti olmadan 1973'te İzmir Yüksek İslam'dan mezun olduk. Mezun olduğumuz zaman ya imamlık, vaizlik, müftülük <clears throat> veyahut da öğretmenlik veriliyordu.
Öğretmenliği tercih ettik biz. <clears throat> Hiç unutmuyorum. O zamanlar KPSS falan yok. 3 tane il isteniyor tayinlerde. Dilekçe verdiğimiz zaman Milli Eğitim Bakanlığı'na Kocaeli, Sakarya ve Bursa illerinde herhangi bir okulda din kültürü öğretmeni olmak istiyoruz dedik. Not yazdım ben o günkü şartlarda, tabii cesaret yani bu bir yerde. Eğer bu 3 tane ilde boş yer yoksa Türkiye'nin neresi olursa olsun gitmeye, hizmete devam etmeye razıyız gibi cesaretli bir cümle kullandık.
Talibiz.
Neyse köyde bekliyoruz bir gün. Ahmet abi diye bir postacı geldi. Camiden çıktık. O zamanlar motosikletle postalar geliyor köylere. Sene 73. Ben dedi Mustafa Akyol diye birine bir evrak getirdim dedi. Ben de tam karşındayım. Ya benim Mustafa Akyol neye bakalım dedik. Açtık baktık ki Sayın Mustafa Akyol Arifiye Öğretmen Lisesi'ne din kültürü öğretmeni olarak atanmanız düşünülüyor. Eğer kabul ediyorsanız şu güne kadar şu şu evrakları getirin, atamayı yapalım deniyor. Şimdi Arifiye o günün şartlarında çok meşhur bir okul. Önemli bir okul. Hep öğretmenlerin çıktığı, mezun olduğu bir okul. Böyle bir okula teklif gelmiş. Düşünemiyoruz. Biz gününü beklemeden evrakları hemen götürdük tabii ki. Aradan 20 gün bir ay geçti falan. Benim atamam Arifiye Öğretmen Lisesi'ne elhamdülillah çıktı. Yalnız bu Arifiye'ye verilmem tesadüf değil. Neden derseniz Bursa İmam Hatip'teki müdürümüz Mustafa Çınkılıç o zaman Din Eğitimi Genel Müdürüydü. Ve Türkiye genelinde din dersi öğretmenlerin atamasını yapıyordu. Beni de çok sevdiği için öğrencisi olarak biraz torpillice Arifiye'ye verdi. Her yeni mezunları Arifiye'ye vermiyorlarmış aslında. Ama hoca bizim eskiden beri bildiğimiz için, bize güvendiği için oraya öyle bir atama yaptı. Biz sevinçle Arifiye gibi yere öğretmen olmuştuk yani uçuyoruz sevinçten. İlk defa Arifiye Öğretmen Okulu'na gittim. Hasan Pekmezci, bilmem hatırlar mısınız? Müdür yardımcısı beni karşıladı. Ben dedim işte din dersi öğretmeni atandım, evrak getirdim falan dedim. Hasan Bey gayet nazik. Hoş geldiniz, hayırlı olsun dedi. Yalnız müdür dedi, Hıdır Yılmaz, Hıdır Yılmaz diye bir müdür vardı. Biliyor musunuz? Daha gittiğimiz zaman. Müdür bey dedi Sakarya'ya gitti. Bugün başlatamayız sizi dedi. Yarın başlatacağız dedi. Efendim peki dedim ben Sakarya'ya gideyim, bir otelden bir yer ayarlayayım, kalayım, yarın gideyim falan dedim. Hiç unutmuyorum Hasan Pekmezci gayet nazik bir şekilde yok dedi öğretmenim dedi. Bizim imkanlarımız var. Bu akşam bizim dedi misafirimiz olacaksınız dedi. Nasıl olacak bu iş? Sen dur bakayım hele. Kazım Efendi'ye Bilecikli bir hizmetli vardı. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Çağırdı Kazım Efendi'yi.
Hocam dedi yeni atanmış din dersi öğretmeni. Bugün bizim misafirimiz olacak. Yukarıdaki odalardan uygun olanı temizle, nevresimleri değiştir, getir dedi anahtarlarını dedi. Bir yarım saat sonra Kazım Efendi hemen hazır ola vaziyette gitti geldi anahtarı getirdi. Biz valizlerimizi koyduk. Çay falan içtikten sonra dedi ki Hasan Pekmezci, ben senin dedi öğretmen lokalimiz var dedi. Bu havuz vardı orada. Havuzun karşısında.
Evet.
Oraya götüreyim. Arkadaşlar dedi dersten sonra burada işte oturuyorlar, çay kahve içiyorlar falan filan dedi. Peki dedik, hiçbir yere bilmiyoruz. Gittik içeri.
Bir tanışma faslı yani.
Evet. O lokale girdik. Bir baktım kadın erkek karışık böyle masalarda okey oynuyorlar. Biz de şimdi yüksek İslam'dan ideallerle mezun olmuşuz. Ne bileyim dini bakımdan bir şeyler vereceğiz. Heyecanlıyız. Allah Allah. Bir baktım. O dedim burası bana göre değil ama hayırlısı falan diye geçtim. Şunu hiç unutmuyorum. Hasan Pekmezci dedi ki işte arkadaşlar arkadaşımız yeni din dersi öğretmeni atanmış dedi. O zaman Ali Tutal diye bir tarım öğretmeni, bilmem hatırlar mısınız?
Evet.
Saçları böyle benim gibi ağarmış, gözlüklü, kağıt oynarken yeni din dersi öğretmeni atanmış deyince şöyle hafif bir baktı, elinde kağıt böyle labali, hiç unutmuyorum bunu ya. Ne bu ya dedi. Bakanlık din derslerini kaldırmaya çalışıyor. Bir de hocamı göndermiş dedi. Ben şok oldum yani. Yani hoş geldin hocam, hayırlı olsun, pek daha gençsin falan diyeceğine çok yanlış bir cümle kullandı ve benim moralimi bozdu.
Böyle bir cümleyle karşı karşıya kaldınız.
Neyse oturduk. Yan tarafta 3 tane genç arkadaş hala hatırlıyorum. Ziya Yapar bir matematikçi. Mehmet Ünal bir fizikçi. Mehmet Akçaylı da bir tarih öğretmeni vardı. Onlar benimle ilgilendiler, oturuyorlardı böyle koltukta. Yemek saati geldi, yemeğe gittiler, beraber kalktık. Yani ilk anda Hasan Pekmezci'nin bana yakın ilgi gösterdiğini ve tarım öğretmeni Ali Tutal'ın böyle bir cümlesi kullandığını hiç unutmuyorum. Din dersi öğretmeni olarak başladık biz göreve. Aradan bir ay geçti, 2 ay geçti falan. Fuat Bayrakçı diye bir eğitim şefi vardı. Beni çağırdı. Hocam dedi, lise 2'lerin tarih dersleri boş geçiyor dedi. Gel dedi şunların dersini sana vereyim. Hem tek maaşlısın, ücret alırsın dedi. Lise 2'lerin tarihini vereyim dedi bana dedi. İslam tarihi konuları gibi falan dedi. Ben de daha bir ay 2 aylık öğretmenim. Olur olmaz derken bizi kabul ettirdi bunu. Başladık biz tarih dersine. Ben şimdi din dersini bıraktım bir tarafa. Tarih konularını çalışıyorum. Ertesi gün anlatıyorum sınıfta. Ergin abimiz vardı. Ergin Serbest din dersi öğretmeni. Bize göre kıdemli tabii. Benim böyle tarihle ilgili notlarım bulan önümde masada görünce sen ne yapıyorsun dedi böyle ya. Ya hocam dedim işte tarih dersi verdiler. Mahcup olmayan diye çalışıyorum dedim. Anlatacağız tarih konularını.
Evet.
Ya kardeşim dedi sen dedi bırak tarihi marihi dedi ya. Din dersine ağırlık ver dedi. Ne yapacağız hocam?
Haftaya hangi konu işlenecek? Falanca konu. Oğlum şurayı, şu paragrafı sen, kızım şunu sen görev vereceksin dedi çocuklara. Onları anlatacağım. Sen de evde bir defa okuyup onları dinleyeceğim. Böyle götür dedi. Sen dedi din dersini bırakmışsın, tarihle uğraşıyorsun falan dedi. Bana akıl verdi falan. Neyse o sene idare ettik. Yalnız ilk girdiğim sınıflarda ne tarih derslerinde ne de din kültürü derslerinde en ufak bir saygısızlık görmedim. Böyle genciz, çocukların seviyesine göre iniyoruz falan. Öğrenci memnun, biz memnunuz falan. Böyle ilk başlangıçta çok güzel günlerimiz geçti. Yalnız bir defa o sene bir öğrenci geldi. Hocam dedi falanca sınıftan falanca öğrencinin din dersinden kalması gündemde. Bu kalırsa sizin için iyi olmaz gibi böyle tehditvari bir şey konuştu bana böyle çocuk. Ben şöyle bir durdum. Oğlum benim başımı belaya sokma. Defol git falan dedim. Bir daha gelmedi. Yalnız o sene çok hızlı girmişim derslerde not bakımından. Sene sonu geliyor. Kemal Özer'in matematikten kalanların sayısı diyelim ki bir sınıfta 10 kişi ise din kültüründen bütünlemeye kalanların sayısı 15 kişi daha fazla. Yani biraz kıt not vermiştik yani.
Evet.
Acemilik tabii ki. Neyse sonradan yavaşçık yavaşçık idare ettik vaziyeti. Güzel günlerimiz geçti. Din dersi öğretmeni olarak biz İnegöl'den çok öğrencilerimiz vardı. Onların velileri bize para bırakırlardı emanet. Ondan sonra onları hafta sonunda deftere yazardım ben. Para verirdik falan. Bu Eskişehir valisi falan oldu bizim öğrencimiz, onlar grupları.
Evet, Kadir Bey. Kadir Kılıçdemir.
Kadir Bey falan. O dedi, <laughs> diyordu ki ya hocam babamızın verdiği parayı bana bize işte kızım kızım veriyorsunuz falan. Yani çok versek harcayacaklar tabii ki çocukluk şeyi falan. Böyle öğrenci velileri bize İnegöllüler özellikle veliler çok itimat edip bize paralarını bırakırlardı falan. Öyle devam ettik. Ne güzel biz öğretmen olarak devam ediyoruz falan derken o zamanlar politik olarak MC dönemleri, hükümetler 6 ayda bir hükümet değişiyor. Bakıyorsun bir sağ grup gidiyor, idareciler, bir bakıyorsun sol grup gidiyor falan. Böyle alabora oluyor falan okul.
Evet.
Derken bir ara bir hükümet, hangi hükümet bilmiyorum, sol grup gitti, sağa geldi sıra galiba. Hızır Yılmaz ayrıldı okuldan, şey geldi, Süleyman Karabulut diye bir müdür geldi.
Evet.
İdari kadro boşaldı, muavin arıyor falan. Beni çağırdı bir gün. İşte Mustafa Bey, ben yeni geldim ama seninle ilgili güzel şeyler duydum, ettim. İyi bir arkadaşsın. Sana bir teklifte bulunacağım. Hiç itiraz istemiyorum. Buyurun müdür bey. Bir dilekçe alacağım senden dedi. Müdür yardımcılığı için. Hiç itiraz etmeyeceğim. Sen dilekçeyi vereceksin. Ben gerekli işlemleri milli eğitimden ayarlayacağım. Falan diye teklif etti yani bize müdür yardımcılığı. O zamanlar biz 2,5 yıllık falan öğretmeniz. Ya müdürüm ben dedim daha 2 yıllık, 2,5 yıllık öğretmenim yani.
Daha yolun başındayız.
Erken bu.
Evet.
Ben böyle bir sorumluluğu almayayım. Teşekkür ederiz ama dedim, beni affedin dedim. Bak dedi, <laughs> karşıda bir havuz var dedi. Evet dedim. Kabul etmezsen dedi, espri yapıyor tabii.
Havuza daldırır, çıkarır, daldırır, çıkarır seni. Dövdürüp yine kabul ettiririm falan dedi. Öyle şey olur mu dedim ya. Espri yaptı tabii ki. Neyse bizim gönlümüze girdi. Abdest şey yaptı. Muavinliği kabul ettirdi bize. Lise sonların işlerini verdi bana. Lise son, biz 2,5 yıl öğretmeniz. Lise sonlarda benden büyük çocuklar var. İnsan çekiniyor yani, daha acemisiyiz de falan. Ondan sonra yalnız sen dedi bak daha yenisin, gençsin. Çocuklar da boylu poslu, yaşları da biraz ilerlemiş. Eğer dedi böyle sana karşı böyle dikilen mikilen olursa fazla üstüne gitme, döven falan deme dedi. Sen bana isimlerini ver, ben hallederim falan. Deyip güya bize yardımcı olacak falan. Neyse hiç problem olmadan o sene biz o işleri devam ettirdik. Sene sonu geldi. Yalnız ikide bir çağırıyor beni. O zamanlar bir Erbakan modası çıkmıştı. Erbakan hükümetleri falan giriyor mu diyeyim, koalisyona falan. Müdür diyor ki bana, ya Mustafa Bey seni çok seviyorum. Çok dürüstsün, iyi bir idarecisin. Sakın selametçi olmayasın falan diyor. Ben de diyorum ki müdürüm, ya ben hiçbir şeyci değilim diyorum. İhtine sıratal müstakim. Sırat-ı müstakim doğru yol neyse oradayım.
Doğru yol üzereyiz.
Ayet hadis ışığında, devlet kanunları neyse onlar ışığında görevini yapan din dersi öğretmeniyim diyorum. Benim bu işle alakam yok diyorum. Hadi bakalım diyor. Aradan 20 gün bir ay geçiyor, çay içmeye çağırıyor. Ya Mustafa Bey iyi gidiyor, sen bu mavinle ısındın ama acık şüpheliyim, acık saadet kokuyor falan şeyin falan. Ya hocam yok diyorum falan. Derken öyle şey söylettiremedi bana tabii. Hep ben ihtine sıratal müstakim diyorum falan. Öyle şeyimiz geçti. Süleyman Karabulut okulda biraz hizmet yapmak istedi ama çok sert bir tavrı vardı. Öğrencileri zaman zaman çok fena halde dövüyordu. Sonradan şeye gitti o, İstanbul'u. Sonra işte Ozan Semerci geldi.
Evet.
Ozan Semercilerle beraber çalıştık. 6,5-7 yıl kadar Arifiye Öğretmen Lisesi'nde kaldım. Son 3 yılı falan idareci olaraktan devam ettik. Güzel günlerimiz geçti. Sonradan bize kayıt işlerini verdiler. Ozan Semerci zamanında. Karşıda yemekhanenin üstünde sınıflar vardı.
Evet.
İlk girişte benim oda vardı falan. Biz kayıt yapıyoruz öğrenciler falan. O zamanlar yani açıkça bu Ozan Semerciler, efendim Ahmet Taşkıranlar, Ahmet Pehlivanlar böyle hızlı ülkücüydüler. Biz ortada geziniyoruz falan. Ben bir gün dedim ki Ozan Semerci'ye, müdürüm, Ülkü Bir'in Kur'an dersi okullara girmeli sloganı var. Bunu destekliyor musunuz siz dedim. Tabii de destekliyoruz dedi. Peki dedim, size bir teklifte bulunayım. Siz müdür olarak müsaade edin. Ben din dersi öğretmeni olarak gönüllü bir grup öğrenci bulabilirsem Kur'an okutayım gayri resmi. Var mısın dedim. Ozan Bey varım dedi. Ben de varım dedim. Şimdi sınıflarda duyurduk. 20-25 civarında öğrenci bulduk. Böyle mütalaların, etütlerin dışında uygun saatlerde ben bunlara Kur'an okutuyorum. Elif'ten başlayıp devam ediyorum. O öğrencilere bir sene sonuna kadar Kur'an okuttuk. Yasal değil yani. Hiçbir hukuki bir şey yok. Yanlış yani. Bu da yanlış.
Evet.
Efendim ama suya sabuna dokunmadan kimse de ne yapıyorum falan diye de bize fazla şey yapmadı. Okuttuk. Mesela hatırladığım çok öğrencim var.
İnegöl'den mesela İlyas Sağlam bu gruptan birisidir. Bir ara biz bir İstanbul'a toplantıya gittik. Arifiyelilerin toplantısına. <clears throat> İsmail Yaman bu gruptandır. Hatta o zaman toplantıda fotoğraf, plaket falan verilmiştir.
Evet. Evet.
O gruba Kur'an-ı Kerim okuttuğumu çok iyi hatırlıyorum. Bu da belki yasak.
Gayri resmi olarak.
Gayri resmi tabii ki.
<laughs> Evet, ama neticede yapılan iş hayırlı bir iş.
Ama her dönemde bunu yapamam. Hayırlı bir iş ama bazen hayırlı iş olsa da karşı gruptan tepki görebiliyorsun.
Evet. Evet. Demek ki var,
Fakat her dönem hükümetler değiştikçe gidiyor ya millet. Derken sıra bize de geldi. Hiç unutmuyorum ya. Geldi müfettiş bey. Adın ne? Nereden mezun oldun? Kaç yıllık öğretmensin falan. Efendim işte İzmir İslam mezunuyum. Din dersi öğretmeniyim. Şu kadar yıldır idareciyim falan filan. Hiç unutmuyorum. Din kültüründen dedi sağ görüşlü öğrencilere bol not veriyormuşsun dedi. Sonra dedim sol görüşlülere de zayıf veriyormuşsun dedim. Neden dedi. Aslında bu böyle bir şey yok yani.
aslı olmayan bir şey.
Evet.
Evet.
Derken bir şeyler söyledi. Ondan sonra aradan 20 gün bir ay geçti. Bu Ahmet Pehlivanların, Ahmet Taşkıranların, müdürlerin hepsinin tayinleri uzak yerlere çıktı.
Evet, Mustafa Kaptan hocam vardı değil mi?
Kaptanı da hepsinde.
Evet.
Derken biz de girdik harmana.
Evet.
Oturuyorum o mescidin karşısında bu havuzun orada. Edebiyat öğretmeni ile beraber,
Halim Bey mi?
Halim Bey'le beraber ve Sebahattin Bey'le ders öğretmeni oturuyoruz.
Evet.
Bir öğrenci geldi. Hocam dedi siz idareye bir çağırıyorlar dedi. Gittim. İdareden dediler ki İsmet Bey öldü geçenlerde.
Evet, İsmet Koç hocamız, Allah rahmet eylesin.
Ona vekalet mi bırakmışlar ne? Öbürlerin tayin çıkınca millet tayin olan çekti gitti. Efendim hocam sizin de dedi şeyiniz tayininiz dedi İnegöl Lisesi'ne çıkmış dedi. Aslında üzüldüm. Niye üzüldüm? Tam böyle alıştık Arifiye'ye. Okul iyi, öğrenciler seçkin, sınavla alınan. Efendim Hıncal Bey'in boşalttığı lojmana beni Mustafa Kaptan yerleştirdi. Lojman güzel. İdarede gayet rahatız. Bir anda tayin çıkınca üzüldük yani bir anda.
Evet.
İnegöl'e gelmemize rağmen üzüldük. Keşke biraz daha kalaydık falan dedik. Ondan sonra Yavuz Bilgin diye bir müdür geldi. Yavuz Bilgin gelince ben gittim kendisine. Dedim ki müdür bey hoş geldiniz, hayırlı olsun, gayet medenice. Benim dedim sizden bir ricam var. Benim de tayinim İnegöl Lisesi'ne çıktı dedim. Görevden alınıyoruz, sürgün ediyoruz, İnegöl Lisesi'ne geliyoruz. Bu da çok enteresan. Bana dedim bir gün izin verir misiniz? Ben Ankara'ya gidip genel müdürle görüşüp İnegöl Lisesi'ne çıkan kararnameyi İnegöl İmam Hatip'e çevirmek istiyorum dedim. Hafızlığım falan da var dedim. Vermem dedi izin adam ya. Vermedi izin. Yine o günkü gençlik şeyiyle izin verseniz de vermeseniz de ben gidiyorum dedim. Gittim Ankara'ya. Genel müdür yine beni atayan, Arifiye'ye atayan müdür orada hocamız.
Ona gittim. Adımı verdim, böyle böyle ziyarete geldim diye. Sekreter girdi. Bakayım müsait mi diye. Çıktı. Buyurun dedi. Girdik. Selamünaleyküm. Aleykümselam. O evladım hoş geldin. Elini öptük. Ulan bizi Bursa İmam Hatip'ten hocamız Arifiye'ye veren hoca.
Evet.
Görevden alan yine hoca. Dedim hocam hiç tayin falan istemeden böyle bir kararname geldi dedim. Bu nedir diye merak ettim. Bir ziyarete geldim falan dedim. Benim dedim bir ricam var sizden mümkünse. Söyle bakalım evladım. Bu İnegöl Lisesi'ne gelen kararnameyi İnegöl İmam Hatip'e çeviremeyiz mümkünse. Onun için rica etmeye geldim falan dedim. Şöyle bir durdu durdu. O zaman Ecevit hükümeti vardı. Necdet Uğur diye Milli Eğitim Bakanı vardı. Dedi ki Genel Müdür hocamız Mustafa Çınkılıç, Allah rahmet eylesin, çok hizmeti oldu bize Bursa İmam Hatip'teyken. Necdet Uğur, Ecevit'in Milli Eğitim Bakanı bana talimat verdi. Ne kadar din dersi öğretmeni, idareci varsa Türkiye genelinde, orta, lise, üniversite neyse hepsini görevden alacaksın fakat hocaları fazla üzmeden uygun yerlere vereceksin diye talimat verdi dedi. Ben dedi birçok kararnameyi hazırlayıp koltuğumda büyük bir dosyayla bakanın odasına girdim. İmza ediyor, bakıyor, imza ediyor. Seninkine geldi dedi. Ya müdürüm bu arkadaş İnegöl doğumlu. Görevden alıyoruz. İnegöl Lisesi'ne veriyoruz. Bu kadar da fazla diye bana dedi, biraz fırça neyse attı gibi falan dedi. İşte efendim yorgunlamaya, dalgınlamaya olmuş falan dedim ama kerhen imza aldı dedi. Eğer dedi senin isteğine uyarak ben dedi yeniden bir kararname hazırlayıp İnegöl İmam Hatip'e çevirsem bu işi bozarız. Fark etti mi?
Görev yeri de değişebilir.
Sen dedi İnegöl İmam Hatip değil, İnegöl'e de lisesinde bulamazsın.
Evet.
Sen mi dedi memleketini düzelteceksin oğlum dedi ya. Sen aklı başında bir öğrenci misin dedi. Şu çayını iç, doğru İnegöl Lisesi'ne git, göreve başla dedi. Ben seni Arifiye'ye de sevdiğim için bilerekten verdim. Görevden alırken de seni koruyaraktan böyle yaptım. Beni mahcup etme, ben sana güveniyorum. Şu çayı iç, yürü dedi. Geldik İnegöl Lisesi'ne. Biz İnegöl Lisesi'nde 5-6 yıl falan din dersi öğretmenliği yaptık. Sonradan o günün şartlarında işte Anavatan döneminde arkadaşlarımız milli eğitime geldiler. Sonra bizi çağırdılar. Baş muavin lisede emekli oldu. Dediler ki milli eğitimden ya bu lisede müdür baş yardımcılığı boşaldı. Buraya güveneceğimiz birini verelim. En münasip sensin. Hiç bize la deme, bu işi halledelim falan. Damardan girdiler. Bize cazip gibi geldi. 3000 kişilik bir okula müdür yardımcısı değilken bile müdür baş yardımcısı olduk.
Müdür baş muavini. Evet.
Şimdi orada güzel hizmetlerimiz oldu. Yani anlatmakla bitmeyecek. Çok çok hizmetlerimiz var. Sonra bizi yılın öğretmeni yaptılar. 3 defa maaş ödülü verdiler. Hiç müdür yardımcısı değilken baş muavinliğe getirdiler. Yani hep iltifat, hep iltifat ama sene sonu geliyor. Ya milli eğitime gidiyorum arkadaşlarımız hep. Müdürüm beni İmam Hatip'e alın, ben Kur'an okudum ya falan desem de yok orada güveneceğimiz bir arkadaş olsun sen kal diye bizi hep dur dur dediler. 4 defa müdür değişti. Müdür gidince baş muavine sıra gelir değil mi? Tam bizim sıra geliyor.
O zamanlar biz biraz sesimiz düzgün. Milli Eğitim Bakanlığı bizi tasavvuf musikisi seminerlerine gönderdi. İlahiler falan bol. Süper Kanal diye bir kanalda program yapıyoruz. Mevlüt, Kur'an-ı Kerim, cemiyetlerde mevlüt okuyoruz. O günün politikacıları diyorlar ki ya Mustafa Hoca ne görülüyor, iyi çalışkan diyoruz ama arkadaş gezdi adamlar cami cemaati, hacı hoca takımları, televizyonda Kur'an okuyor, mevlüt okuyor, cemiyetlerde mevlüt okuyor. İmam Hatip olsa düşünelim ama liseye olmaz görüşü hemen gündeme geldi.
Evet.
Yani bir türlü liseye engel oldu.
Yani müdürlüğünüzün önündeki bir engel olarak. <laughs>
Aslında televizyonda Kur'an okuyan bir din dersi öğretmeni başarılı branşında gelip taltif edilmesi lazım. Ama bizim bu sesimizin güzel oluşu, hafız oluşumuz, mevlüt Kur'an okuyuşumuz lehte değil aleyhte bir şeye döndü. Ama biz yine de ısrarla müdür olalım falan demedik. 20 sene baş muallimlik yaptık. Derken elhamdülillah emekli olduk. Arifiye Öğretmen Okulu'nda da hizmetlerimiz çok çok güzel oldu. Yine Göl Lisesi'nde de saymakla bitirmeyecek kadar hizmetimiz oldu. 2004 yılında emekli oldum. Elhamdülillah şimdi yazın Hamza Bey Köyü'nde baba ocağında kalıyoruz. Doğalgaz olmadığı için de havalar soğuyunca yine göldeki şu evimize gelip burada öyle idare ediyoruz. Eş, dost, çevre geniş. 26 sene aynı okulda vermenin verdiği bir şeyle İnegöl Lisesi'nde mübalağa etmiyorum. Belki 8-10 bin öğrenci bizim okuldan gelen geçen oldu. Dersine girdiğimiz girmediğimiz herkes 300 metre giden hocam hürmetler nasılsın falan deyip hal hatır sorarlar.
Evet, seveniniz, sayanınız bol yani.
Güzel şekilde hizmetlerimiz oldu.
Arifiye Öğretmen Lisesi, devlet parası yatılı okul. 11 yaşında öğrenciler geliyor oraya.
Evet.
Öğrencilerin o ilk geliş dönemindeki haleti ruhiyeleri nasıl gözlemliyordunuz ve okula intibak süreçlerini nasıl dengeliyordunuz?
Şimdi öğrenciler hep zeki öğrenci olaraktan geldi. Sınav kazanmış öğrenci olaraktan geldi. Ama genelde kırsal kesimden, yani parası yatılı olduğu için öğrenciler geldi. O zamanlar biz idareci olarak da, öğretmen olarak da şeffaf bir şey uygulayıp öğrencilere sahip çıkarttık. En ufak bir uyumsuzluk görmedim ben şahsen yani. Çünkü başka çocuğun çözümü yok. Oraya gelmiş, öğretmen olmak hevesiyle gelmiş. Zeki de olduğu için, iltifat da gördüğü için çıkanlar da hemen öğretmen oluyordu o zamanlar falan. Derken öğrencilerde öyle bir olumsuzluk yaşamadım yani ben şahsen görmedim.